Arkadaşlar gördüğünüz üzere çok feci bir yağmura tutulduk. Hava çok sıcak ama yağmur damlaları biraz çadırı ıslattı. Tenteyi çekmekte biraz geciktim. Saat gece 1 civarı. Uykumu böldü ama olsun, ıslanmaktan iyidir. Yağmurlu bir Giresun sabahından herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi kamp alanımızdan çıkış yaptık. Dün gece çok felaket bir yağmur yağdı. Çok da güzeldi. Şu anda da o hala yağmur devam ediyor. Biz de yolculuğumuza devam ediyoruz. Sabah saat 6, pazar günü bugün. Etrafta incin top oynuyor. İki tane börekçi aradık. Bulamadık. Yani biri yerinde yoktu, biri kapalıydı. Yoldan geçerken bir tane simit fırını bulduk. Şimdi ona soracağız bakalım simit. Eğer ayran varsa simit ayran yeriz. Ama ayran yoksa simit almayacağım. Değil mi kanka, almayayım?
35 yetmiş var.
Değil mi kanka, almayayım?
Ayran yoksa mı?
Ayran yoksa almayayım.
Bilmem, belki bakkal makkal buluruz yani.
Bakkalı nereden bulacaksın?
Ayran var mıymış bari?
Bir taneye zor yerim.
Ayran yok.
Ayran yoksa almayayım dedi.
O ayransız hiç gitmez abi.
6 tane aldım.
<laughs> Ayransız bir taneye zor yeriz.
İçeri girdim, kasiyer. Kasiyer çok iyi bir abiydi, ben dayanamadım, 6 tane aldım.
Abi mi?
Böyle bir poşet. Artık 2-3 gün biz bunu yeriz. Hatta büyük ihtimalle kalanını da martılar yer. Bilmiyorum buradaki martılar simit yiyor mu ama İstanbul'dakiler yiyor yani. Deneyelim mi?
Burada martı var mı? Kimin kafası?
Şey vardı mı? Artık görüyoruz.
Karga marga gördük.
Yo, bugün gördüm lan martı, hatta çöpü karıştırıyorlar. <laughs>
Buradakiler de normal değil.
Bir daha bir dışarıda üçü bir arada içmiyoruz abi.
8 lira verelim mi bir kahve?
Baksana lokanta varmış. Açık hem de.
Ayran da var kanka.
Börekçiye gideceğim. Şimdi börekten ayran alacağım. Anasını satayım ben böyle işin ya.
Sıkma limonata var bak. Sıkma limonata var.
Börek arayıp durdum zaten.
Abi çok iyi be abi. 10 tane ayran aldım falan diyormuş şimdi. Buraları kesip atacak şimdi. Ya bu kadar saçma bir şey olamaz ya. Börekçi aradık yarım saat. Burada gittik simit aldık, börekçi bulduk.
Abi şey alsaydı var ya, limonata alsaydı ya.
He. <laughs> Dur gelince söyleyeceğim. Kamera tut, tamam mı? Sinirlensinler. Limonata alsana oğlum.
Limonata mı?
Ha.
Gidin gidin.
Hadi.
Abi kimse yok sen tut. Abi daha ne insanlar.
Arkadaşlar bizler o kadar şanslı insanlarız ki simidi aldıktan sonra 2 tane börekçi, 3 tane çorbacı geçtik.
Ve şimdi börekçinin önünde simit yiyeceğiz.
<laughs> Evet Allah, börekçinin önünde simit yiyeceğiz ya. Böyle bir şey olamaz. Biz cidden var ya Giresun'da seçilmiş <laughs> insanlarız. Abi şaka gibi ya.
Börekçiye karşı bu adamlar orada kıymalı börek yiyor kardeşim. Biz burada simit ayran.
Arkadaşlar Kümbet Yaylası'na doğru çıkıyoruz. Ufak bir mola verdik. Çünkü burada internet çekiyor. İnternet çeken yerlerde mola veriyoruz. Şu anda rakım 1800 Kümbet Yaylası'ndayız. Arkamda muazzam bir manzara var. Hele şu tarafta karlı dağlar var. Her taraf yemyeşil ya. Sözün bittiği yerdeyiz. Kümbet Yaylası'ndan gördüğümüz böyle dağlara doğru çıkmaya karar verdik. Şu tarafta efsane bir sis çökmüş. Tam tersi şu tarafta da karlı dağlar var ama orası gözükmüyor. Buradan böyle köyün şu an üstündeyiz. Köy aşağıda harika duruyor. Tertemiz bir hava var. Hava da sıcak. Biraz serin olsaydı güzel olurdu ama yine güneş denk geldi. Neyse en azından yağmur yağmıyor. Çıktığımız yollar topraktı ama buraya asfalt dökmüşler. <laughs> Aşağıda köydeyken dedim ki yukarı asfalt dökmüşler dedim falan. Sallamıştım ama tuttu yani. Evet arkadaşlar aşağıdaki taş piramidini devirmeye çalışıyorlar ama bir tane bile tutturamıyorlar.
Gel sen tuttur Mustafa abi.
Ben diyorum ki köylüler ne güzel piramit yapmış diyorum. Dokunmayın diyorum ama yok, beni dinlemiyorlar.
Düşürürsen 5 TL.
5 lira için mi atıyorsun bu taşı?
Evet.
Oğlum ben sana 5 lira vereyim, atma lan.
Ver.
Orada 500 milyonluk yemek var lan.
İzle izle.
Biraz sanata saygın olsun.
Terbiyesiz.
Rakım 2100. Burada çay demleyip çay içeceğiz. Giresun, Kümbet. <sighs> Tertemiz hava var. Ben yalnız çok soğukmuş, biraz şey yapacağım. Giyineceğim. Kartonumuz var Allah'tan. Tüp için karton almıştık, etrafını çeviriyoruz.
Öyle manzaraya doğru sandalyeleri atalım. Lafasını getirin lafasını. Nurullah çeksene, baksana nasıl çıkıyor oradan. <laughs> Çok soğuk esiyor ya. Vallahi içime işledi ha. Mont giyinsem yeridir yani. Su. Senin internet az çekiyor.
Bak kapağı çıkardım, 5 saniyede buz gibi olmuş kapak.
Arkadaşlar çayımız oldu. Mis gibi çayımız. Harika demlenmiş. Vallahi Kümbet yaylasında sımsıcak çay içmek gibisi yok. Burada hava öyle ki 10 dakika bulutun içindesiniz, 10 dakika güneş açıyor. Güneş varken üstünüzü çıkartıyorsunuz, güneş yokken giyiniyorsunuz. Buz gibi oluyor hava. Şu anda aynen öyle. Güneş yok ve buz gibi. Birazdan güneş açarsa bunları falan çıkartacağız yani. Çünkü bayağı sıcak oluyor. Terletiyor yani. Su tanecikleri var böyle bağının kafasında. Su tanecikleri birikmiş, onun kafası açıktı. Şu an Baha'yı bayağı bulut yıkıyor. Arkadaşlar gök gürlüyor. Umarım yağmur bulutu gelmez buraya. Tam tahmin ettiğimiz gibi biz arabaya bindik. 5 dakika bir yol indik aşağıya. Hemen yağmur başladı. İyi ki toplanmışız. Şimdi bir mavi göl var Giresun'da. Oraya gideceğiz. Ya virajlar çok sıkıntı burada diyorum. Virajlar çok fazla kendini belli etmiyor. Sonradan
Oğlum 5 dakika önümüz göremiyoruz.
5 dakika <laughs> 3 metre önümüzü göremiyoruz arkadaşlar şu an.
Ya.
Bak bak çeksene.
Sisli havalarda lütfen sis farlarınızı açın.
Dumanlı dağların eteğindeyiz şu an. Arkadaşlar yol üzerine taşlar dökülmüş, hala da dökülmekte zaten. Heyelan oluşmuş. Şimdi Mavi Göl'e geldik. Buradan çok mavi gözükmese de bakalım kaynağına doğru gittikçe mavileşecek mi? Biraz da belki bulutlardan dolayı da mavi olarak gözükmüyor da olabilir. Şimdi göreceğiz. Bakalım ne kadar mavi, ne kadar yeşil. Biz şu an neredeyiz?
Şuradayız. Bak oradayız, buradasınız ya.
Mavi Göl ta burada diyor lan.
Yukarıda evet.
Ya biz buradan takip mi edeceğiz? Neredeyiz?
Şuradan gideceğiz işte, biz şu an şurada bir yerdeyiz.
Neredeyiz anasını satayım?
Şelale mağara.
Arkadaşlar araç girişi 15 lira.
Valla Karadeniz'i de parmak arası terlikle tek dolaşan benim herhalde.
Mavi oğlum yukarı çıkıyor, çıkarıyor tekrar biliyor musun?
Ha?
Tekrar yukarı çıkarıyor baksana.
Her inişin bir çıkışı var işte. Tabii yola devam ediyorsanız. Şuraya park etseydik. Buradan yürüdük. En azından buradan yukarı çıkardık. Müzik dolaştırıyor diyor. Ta şurada köy Mavi. Nedir kardeşim bu Mavi Göl, Mavi Göl ya? Mavi Göl'e nereden çıkılıyor?
Yani sen buraya yukarı boşuna çıktınız. Mavi Göl yolun üzerinde. O ana yolun üzerinde.
Ana yolu mu takip edelim yani?
He, ana yolun takip ediyor. Zaten ha şu tepenin karşısı hemen. Ha bu virajı falan döndüğünüz zaman 600 metre kadar bak şu evleri geçiyorsunuz.
600 metre yürüyün, 600-700 metre göreceksiniz.
O.
Arabayla gitsek daha iyi o zaman.
Tabii arabayla gidin.
Ha evet evet.
Araba gidiyor.
Ben zaten oraya gittim.
Parkı da var ileride, otoparkı da var.
Oradan geliyorum. Burada da bize bir
Arkadaşlar Mavi Göl'deyiz ama her taraf çamur olduğu için gölün maviliği kalmamış olabilir. Şu anda Mavi Göl'deyiz ama göl mavi değil çünkü yağmur yağdı ve toprakla birleşince tabii çamur oldu. O yüzden şu an çamur akıyor.
Sana mavi göl.
Mavi Göl'e bak be. Kaderimde bu da mı var? Geldik, gördük ve gidiyoruz. Çamur aktığı için yapacak hiçbir şey yok. Aşağıya inmeyeceğiz. Zaten vakit dar. Buradan yavaş yavaş Trabzon'a doğru kaymamız lazım. Evet arkadaşlar, şu anda kahverengi gölü terk ediyoruz.
Dikkat! Su seviyesi yükselecektir. Nehir yatağını boşaltınız.
Şu an Trabzon il sınırları içerisindeyiz. Yaylaya bir 37 dakika var. Hızlıca oraya gitmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar Sis Dağı, Sis Dağı diye geldik. Dağın tepesine tırmandık. Sis Dağı diye getirdiği konum şuradaki gördüğümüz dağlardan daha da alçakta. Dağa tırmandık ama sis falan yok. Zaten saat de geç oldu. Saat 6. Şimdi merkeze gitmemiz 1,5 saat, 2 saat falan.
Gel. Gel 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 gel. Tamam.
Trabzon'da yaşam mücadelesi veriyoruz. Arkadaşlar biraz dolandırılmış gibi hissediyoruz. Çünkü en yüksek dağın tepesinde bile bulut var. <laughs>
Belki günümüzde değilizdir.
Yani Mavi Göl'den sonra bir hüsran daha yaşamak kötü oldu. Mavi Göl de çamurdu. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Sis Dağı'ndayız. Muazzam bir görüntü var ama burada keyif yapamayacağız çünkü merkeze gitmemiz lazım. Otele rezervasyon yaptırdık. Biraz dinlenmemiz lazım. Bir de zaten yol 1,5 saat sürüyor. O yüzden şu manzarayı güzel bir çektikten sonra hemen buradan kaçacağız.
Bak bulut o iki dağın arasından geliyor böyle. Buradan yukarı doğru çıkıyor.
Şimdi Cemil Usta'ya Akçaabat köfte yemeye gidiyoruz. Bakalım orada Akçaabat köftenin tadına bir varalım. Neyse ben arabayı dinleyeyim. Kolay gelsin. Sahil kenarında masanız var mı acaba?
Şu an bekleyen bile vardır. Şu an boşum yok, bekleyen de vardır.
Biraz bekleteyim sizi ama beklersiniz birazcık ya.
Bekleriz abi. Biz Artvin'e doğru gidiyoruz. İstanbul'dan yola çıktık. Karadeniz turu yapıyoruz. Dedik ki köfte nerede yenir?
En güzeli. Ne mutlu size.
Eyvallah sağ olun. <laughs>
Rezervasyon mu yok?
Tamam abi olur.
Oturacağız mı orada?
Ha? Abi bir şey diyeceğim.
Çekeyim misin bizi la? Beni konuşturu da şey yapmayın sonra.
Biz telefonda konuştuk. Rezervasyon yok dediler. Gel dediler burada.
Baba rezervasyon yok, şöyle yok. Yani yoğunluğu görüyor.
Yoğunluktan dolayı değil mi?
Şu masa boşalıyor ya, adam bekliyor oturacak oraya. Buradan gelen ikinci vites koşuyor oraya.
Doğrudur.
Ama beni çekiyor gibi geliyor bana.
Aynen çekiyor abi. Diyor Trabzonlar ters adam diyor. Çekmeyeyim diyor.
Rezil etme beni Trabzon Türkiye'ye.
<laughs> Şu anda Cemil Usta'dayız. Siparişimizi verdik. Yemeğin gelmesini bekliyoruz. Cemil Usta'da Osman abiyi bulun. <laughs> Bizden selam söyleyin. Arkadaşlar salatamız geldi. Ayran güğümle geldi.
Ekmek yiyelim, yürü.
Harika bir piyaz salatamız var. Limon sıkayım.
Ekmek ver de Trabzon ekmeğiyle salata.
Hemen acı olabilir.
Afiyetler olsun.
Teşekkür ederiz. Bunu kim karıştırıyor abi?
Ekmek vereyim mi? Temel çok iyi.
Şimdi köftenin tadına bakalım. Nasıl?
Hı?
Nasıl köfte?
Sıcak ama Mükemmel.
Çok yumuşak bir etten yapmışlar ya. Yağlı bir etten yapmışlar değil mi? Yağlı yumuşak bir et var. Bakalım biber acı mı? Oo, acı kokuyor.
Acı değildir ya sen ya. Acı mı?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Biber o kadar acı ki yemeyin.
Duman. Ayran, ayran.
Zihnim açıldı şu an.
Ne güzel işte.
Biber çok acı.
Ne adam?
Baktım acı, direkt yuttum. Ayran gerçekten güzelmiş ha. Arkadaşlar tatlımız geldi. İşte o övülen tatlıyı şimdi yiyeceğiz.
Baklavaya çatal batırılmaz. Baklava sevmem normalde de.
Baklavanın tadı aynı ev baklavası tadı gibi böyle. O kadar doğal ki, o kadar leziz ki yani yeseniz sizi baymaz. Muazzam bir final yapıyorsunuz burada yemekten sonra.
Bakacağım şimdi bayacak mı baymayacak mı? Ben baklava yemem normalde.
Bak bir ye. Hele cevizleri var ya böyle ince ince.
Cevizli mi?
Pardon, fındıklar.
Kavrulmuş fındık var.
10 numara değil mi?
Ceviz tadı yok hiç.
10 numara 5 yıldız değil mi?
Ceviz tadı olsa ben bunu yiyemem zaten.
10 numara 5 yıldız değil mi?
Mükemmel.
Mükemmel değil mi? Kusursuz.
Efsane. Fisko bildiğin kremi var ya böyle fındık parçacıklı aynısı.
Daha iyi ya. Aynen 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 aynen.
Fisko bildiğin şeyi.
Arkadaşlar şimdi buradan çıkacağız. Otele gideceğiz. Yemeğimizi yedik, dinçiz. Şimdi dinlenmeye gidiyoruz yemeğin üstüne. Akçaabat köftesini de yemiş olduk.